Merhaba, bugün krepli beşamel soslu tavuk yapıyoruz. Krep hamuru için derin bir kaba iki yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı su, yarım fincan zeytinyağı ve bir silme tatlı kaşığı tuzu ekleyip çırpın. Üzerine bir buçuk su bardağı unu ekleyin. Pürüzsüz kıvam alana kadar karıştırın. Tavuk sotemiz için tavaya dört beş yemek kaşığı sıvı yağ alın. Doğradığınız soğan ve sarımsakları ekleyip kavurun. Küp küp doğradığınız tavuk göğüslerini ilave edin. Suyunu salıp çekene kadar pişirin. Ardından doğranmış kapya ve yeşil biberleri ekleyin. bir yemek kaşığı domates salçası ve bir çay bardağı sıcak suyu ilave edin. Son olarak tuz, karabiber ve kekik ekleyip karıştırın. Şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.